Dizinin yeni bölümünde Abdullah, Pembe'den özür dileyecek. Ancak Pembe Abdullah'ı affetmeyecek. Alev ise Pembe'ye pişmanlığını dile getirecek. Öte yandan güzellik merkezinden kazandığı parayla hava atan Umut'un havası sönüyor. Tutuklanan Umut hapisten çıkabilecek mi? Ertuğrul ile ayrılmaya karar veren Kıvılcım, Ömer'le tekrar bir araya geliyor. Ancak aşkları uzun sürmeyecek. İzleyicilerin yorumlarına göre Görkem'in hamile olabileceği iddia ediliyor. Abdullah karakterine hayat veren ünlü oyuncu Settar Tanrıöğen önümüzdeki bölümlerde diziden ayrılıyor. Usta oyuncu beyin kanamsı geçirmişti. Birsen Altuntaş'ın haberine göre Settar Tanrıöğen bir operasyon daha geçirdi. 1,5 saat süren yeni operasyonda usta oyuncunun beyninde oluşan sıvı alındı. Ardından Kızılcık Şerbeti'nin yapım şirketi olan Gold Film'den yazılı bir açıklama yapılmış ve açıklamada hastamız işlem sonrasında tekrar yoğun bakıma alınmıştır. Sanatçı Settar Tanrıöğen'in hastanemize gelişinde olduğu gibi bilinci açık bir halde yoğun bakım servisimizde izlenmeye devam edilmektedir ifadelerine yer verildi. Abdullah'ın ayrılığından sonra sıra Nilay'a gelecek. Yapılan paylaşımda Nilay senaryosunun sonuna geldiği söylendi. Mustafa ile tekrar barışan Nilay 60. bölümde dizide ölerek ayrılacak. Bu acıya dayanamayan Mustafa aklını yitirecek. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle hoşçakalın. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.